Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden derslerimize devam ediyoruz. Bu bölümde carousel yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi şurada bir başlık kısmı var. Altında da yine O V L Carousel'ı kullanarak oluşturduğumuz bir bölüm var. Hemen başlayalım. Öncelikle daha önceki derste yaptığımız One Product Start kısmının yorum satırı olarak kapatalım. One Product End diyelim. Sonrasında e, bir product yine carousel diyelim. İçerisinde container olacak. Onun içerisinde row ve col on iki birimden olacak şekilde oluşturacağım. Şimdi burada şöyle bir şey var. Artık biz başlık olarak bu tasarımı kullanacağız. Yani burada da bu tasarımı kullanacağız. Burada yine e, son blog yazıları ile ilgili kısımda aynı e, tasarımı kullanacağız. Diğer sayfalarda da aynı başlığı kullanacağız. O yüzden bir heading isminde bir class oluşturuyorum. Şöyle yapacağım. Bootstrap sınıflarını kullanarak burada iki eleman var. Biri featured yazısı, diğeri de navigasyon çubukları. Bunları karşılıklı hizalayacağım. Featured şöyle yapalım. Span içerisine alalım featured'ı. Ve karşısına da şöyle custom navigation diyelim. Custom navigation içerisinde butonlar var. Buton class btn btn small, biraz daha boyutlandırılmış, küçük hale getirilmiş. Rounded sıfır, ovallikleri alınmış ve preview dediğimiz önceki e, slide'a yönlendirecek olan butonu oluşturuyorum. Bunun içerisinde tabii ki bir ikonumuz var. E class fa fa angle angle left, öncelikle left tabii ki sol tarafta yer alacak ve bunu da yine boyutlandırıp fa large diyeceğiz. Şimdi şu an herhangi bir renk vermedim. Bakalım. Tamam, bu şekilde. Şimdilik biz bunu B T N dark yapalım. Tamam, bu şekilde. Aynı şekilde e, angle right ile sağ ok ikonumuzu da oluşturalım. Tamam, onun yanında yer alacak şekilde. Şimdi bu elemanları yan yana getirelim. Şöyle yapacağız. Heading class'ına flex seviyesine getireceğim ve justify content between sınıfını uygulayarak bunların karşılıklı yer almasını sağlayacağım. Şöyle bir şey var. Yukarıdan ve aşağıdan iç boşluk ekleyelim. Padding Y beş.
dört yapalım. Fazla olduğu gibi. Tamam, bu şekilde iyi. Şimdi buradaki e, başlığımızın alt kısmındaki border'ı ve after yani sonrasındaki bu border'ın üzerinde yer alan mavi border var. Onu yapalım. Bunun için C S S kısmına geçiyorum. Yine burada one product and yorum satırını ekliyorum. Product carousel start diyeceğim. Şöyle biraz aşağı kaydıralım. Heading elemanını seçiyorum. Border bottom bir piksel solid E altı E altı E altı. Position relative olacak çünkü bunun sonrasına ekleyeceğim eleman absolute olacağı için bunu referans alacak. Padding yukarıdan sıfır, sağdan ve soldan sıfır, alttan on iki piksel olacak şekilde ayarlayacağım. Margin yine aynı şekilde yukarıdan sıfır, sağdan ve soldan otomatik olacak ve alttan on beş piksellik bir alt, e, dış boşluk ekleyeceğim. Yazı rengini ayarlayalım. yirmi dokuz. Font boyutu yirmi piksel olacak. Font weight kalınlığı da altı yüz yapacağım. E, font family ayarlayacağım burada. Open Sans Sans şey. Tamam, bu şekilde. Text decoration, text decoration değil, düzeltiyorum. Text transform uppercase yapalım. Harflerimiz büyük olsun. Tamam, bu şekilde. Şimdi bunun alt sonrasına şu mavi çizgiyi ekleyelim. Heading upper border bottom yine iki piksel solid, renk olarak content, tabii ki hoş bir content oluşturacağız. Position absolute olacak. Ee, aşağıdan eksi bir piksel vereceğim. Genişliği altmış piksel olacak bu çubuğun. Soldan da sıfırladık mı istediğim şekilde oluşmuş olacaktır. Evet, bu şekilde başlık kısmını halletmiş olduk. Şimdi geçelim bu carousel kısmına.